Süper Lig'in en iyi takımı kim? Bugün hep birlikte buna bakacağız. FC 25 Süper Lig Emperyalizm videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu seriyi, bu konsepti illaki hepiniz biliyorsunuzdur. Bugün biz de yapacağız. Biliyorsunuz bir haritamız var. Çarkı çeviriyoruz. Gelen takım hangi yöne saldıracak onu da bir çarkla belirliyoruz ve okun çıktığı yönde takımımız saldırıyor. Eğer ki kazanırsa rakibinin topraklarını fethedip en iyi oyuncusunu alarak yoluna devam ediyor. Ama eğer ki kaybederse rakibi onun topraklarını fethediyor. Konsept basit. Umarım sizin de şimdi hoşunuza gider. Hemen aşağıdan bir saniyenizi ayırıp like atmayı unutmazsanız sevinirim. Uzatmadan direkt olarak başlamak istiyorum. İşte haritamızı görüyorsunuz. Süper Lig haritasını bu şekilde oluşturdum. Dört büyükleri özellikle farklı bölgelere koydum ki ilk başlarda hemen birbirleriyle kapışmasınlar. Şimdi o zaman ilk çarkımızı çevirelim. Bakalım saldıracak takımımız kim olacak? Çarkı çeviriyoruz ve burada saldıran takım Göztepe mi Galatasaray mı? Galatasaray saldıracak ilk başta. Galatasaray bakalım hangi yöne saldıracak? Şöyle okumuzu çevirdik. Ve Galatasaray sağ yukarı. Sağ yukarı saldıracak. Bakalım orası tam olarak nereye denk geliyor? Okumuzu koyduk Galatasaray'a doğru ve Galatasaray Konyaspor'a saldıracak. Evet, maç günü diyoruz. Bakalım Galatasaray Konya'ya saldırıp bu maçı kazanabilecek mi? Hızlı simüle dedik. Galatasaray 3-1 kazanıyor. Osimhen, Barış ve Yunus'un golleriyle maçta galip gelen taraf Konyaspor'un da en iyi oyuncusunu kadrosuna katacak şimdi. Konya'nın en iyi oyuncusu City'ymiş, sol bek. Bence Galatasaray'ın da sol bek ihtiyacı aslında var. O yüzden City'yi Galatasaray'a ekliyoruz. Ve Galatasaray burada Konya'yı fethediyor arkadaşlar. Artık daha büyük bir alana sahip Galatasaray. İlk saldırısını yaptı ve ilk toprağını kazandı. Şimdi bakalım sırada kim var? Konyaspor'u burada listeden sileceğiz. Çarkımızı çeviriyoruz. İkinci saldıracak takım yine mi Galatasaray? Bu sefer Hatayspor oluyor. Bakalım Hatayspor nereye saldıracak? Okumuzu çevirdik. Hatayspor sağ aşağıya saldıracak. Hatayspor nerede? Hatayspor. Hatay burada ve Hatay direkt olarak Beşiktaş'a saldırıyor. Haydi bakalım. Eğer ki Hatay yenerse gücüne güç katar. Büyük bir sürpriz olur. Hızlı simüle et dedik. Beşiktaş 2-1 zar zor da olsa Hatay'ı yeniyor ve hem kendini savunuyor hem de toprağını geliştirmiş oluyor. Oo, Hatay'ın en iyi oyuncusu Abubakar Beşiktaş'a geri dönüyor burada. Bu da bence Beşiktaş için güzel bir şey oldu. Abubakar abi olduğu zaman golleri atar. Hatay durduk yere gitti Beşiktaş'a saldırdı. Daha böyle mantıklı bir yere saldırsa belki devam edecek yarışmaya ama elendi. Beşiktaş da burada toprağını geliştirmiş oldu. Onun da hemen logosunu şöyle büyütelim. Beşiktaş'ı da şuraya koyduk. Dört büyükler kazasız belasız devam ediyor şu ana kadar. Hatayspor görüşürüz, seni sildik. Çevirdik, haydi bakalım kim gelecek? Burada gelen takım Antalyaspor mu Bodrumspor oluyor. Peki Bodrum nereye saldıracak? Çevirdik. Bodrumspor tam sağ aşağısına saldırıyor. Bodrum'un sağ aşağısında da Başakşehir var. Bodrum Başakşehir güzel maç. Evet, maç günü dedik. Bakalım Bodrumspor saldırısında başarılı olacak mı? Hızlı simüle diyoruz. Ve Başakşehir 2-1 kazanıyor. Puskas penaltıyı kaçırmış dakika 80'de. Atsa belki de yollarına devam edeceklerdi ama Başakşehir galip gelen taraf oluyor. Bakalım Bodrum'un en iyi oyuncusu Enis Bardi. Bak, Başakşehirlik bir topçu bence gerçekten. Bardi'yi Başakşehir'e ekledik. Şöyle ilk turlar bir bitsin. Sonrasında bütün kadroları bir düzenleriz. Kimler kimleri aldıysa onları takımlara ekleriz. Takımları daha da güçlendirmiş oluruz. Başakşehir de burada Bodrum'u eliyor ve Bodrumspor'da veda eden kulüplerden biri oluyor. Saldırdı ve Başakşehir'i yenemedi. Şu anki tablo bu şekilde. Bodrum'u da sildik. Kim var? 16 takım kaldı ve sıradaki takım Samsunspor oluyor. Haydi bakalım. Samsun bence saldırıp ilerleyebilecek kulüplerden birisi bu arada. Çevirdik ve sol üst geldi Samsun'a. Acaba Samsun'un sol üstünde kim var? Samsunspor'un sol üstünde Kasımpaşa var. Burada koyduğumuz zaman işte görüyorsunuz. Samsun Kasımpaşa maçı. Yine iyi maçlardan biri bence. Maça geldik. Bakalım kim kazanacak? Hızlı simüle dedik ve Kasımpaşa kazanıyor. Yine saldıran taraf elendi. Maç uzatmalara gitmiş. Holse atmış, Barak atmış. Uzatmalara giden maçta Aytaç atıyor. Tekrar Aytaç atıyor ve Muja 119 atmış ama Samsun'a yetmemiş. Kasımpaşa burada turu geçen taraf oluyor. Ben açıkçası Samsun'un ilerleyeceğini düşünüyordum. İlerleyemediler. Burada herkes 73'lük. Kasımpaşa'nın bir stoper eksiği var. Biz o yüzden Kasımpaşa'ya hemen şöyle stoperi ekleyelim. Ve Kasımpaşa Samsunspor'u fethediyor. Burada kendisini, toprağını büyüten kulüplerden bir diğeri oluyor. Şu ana kadar Galatasaray harici saldıran bütün takımlar elenmiş oldu. Samsun'da eledik. Kaldı 15 takım. Fenerbahçe sessiz sakin ilerliyor. Çevirdik bakalım kim gelecek? Ve Beşiktaş geldi. Hadi bakalım. Beşiktaş saldırıyı savunmuştu. Bakalım saldırdığı zaman neler yapacak. Okumuzu çevirdik. Beşiktaş'ın sağ aşağısı. Oo, burada Beşiktaş'ın sağ aşağısında kimse yok. O zaman bir kere daha çevireceğiz oku. Bu sefer de sol üst geldi Beşiktaş'a. Şöyle yapıştırdık ve Beşiktaş'ın sol üstü Adana Demirspor'a değiyor mu diyecektik ama değmiyor. Göztepe Beşiktaş maçı olacak. Beşiktaş'ta da Abubakar'ı kadroya ekledik. Artık girer çıkar ona ben karışamam. Immobile daha yüksek overall'lı olduğu için ilk 11'e koymadım. Bence yine iyi maçlardan birisi Beşiktaş Göztepe maçı. Maç günü diyoruz. Haydi bakalım. Hızlı simüle ettik ve 3-2 Beşiktaş 94. dakikada Rafa'nın attığı golle uzatmalarda turu geçiyor. Göztepe'de Romulo var tabi. En dikkat çeken isimlerden birisi olarak. Onun dışında da çok Beşiktaş'a katkı sağlayacak birisi yok. Beşiktaş santraforları dolduruyor vallahi kadroya. Ve Göztepe'de burada turnuvamıza veda eden isimlerden Beşiktaş ikinci defa toprağını geliştirmiş oldu. Şu an herhalde en büyük Beşiktaş gözüküyor toprak anlamında. Göztepe'yi de eledik. Kaldık 14 takım. 19 takımla başlamıştık. Hemen çarkımızı çevirdik. Ve şimdi gelen burada Eyüpspor oluyor. Eyüpspor hiç gelmemişti bak. Bakalım Eyüp nereye saldıracak? Eyüpspor tam sağına saldırıyor. Ve Eyüpspor'un tam sağında burada görüyorsunuz Galatasaray Konya'yı fethedip buradaki toprakları almıştı. Eyüp Galatasaray'la kapışacak. Ortalık karışır, ben size söyleyeyim. Galatasaray'a bir sürpriz yapacaklar mı acaba? Bunu göreceğiz. Kadro bu şekilde. En böyle heyecanlı maçlardan biri şu an bu. Hızlı simüle dedik ve 2-1 Galatasaray. Hata yapmıyor. Berke Özer sakatlanmış. Yerine Birkan girmiş ve ondan sonra Torreira 69'da golü atmış. Galatasaray hata yapmadan yoluna devam ediyor. Eyüp'ten Galatasaray'a kimi versek? Thiam ve Berke Özer var overall en yüksek. Berke'nin gitme ihtimali olduğu için Berke'yi gönderelim Galatasaray'a. Galatasaray topraklarını inanılmaz şekilde geliştirmiş oldu şu an. Yani Beşiktaş'a toprak anlamında en büyük dedik ama Galatasaray ortalığı karıştırdı. Fenerbahçe'nin sınırına da dayandı. Fenerbahçe'nin 3 ihtimali var. Ya Başakşehir ya Galatasaray ya da Sivasspor. Bu üçlüden biriyle kapışacak ki topraklarını geliştirebilsin. Yani köşeye sıkıştırdılar Fenerbahçe'yi bence. Bakalım Fenerbahçe'nin durumu ne olacak? Hiç de çıkmadı. Eyüpspor'u burada eliyoruz. Ve çarkımızı çeviriyoruz. Haydi bakalım. Ve burada gelen takım Adana Demirspor oluyor. Süper Lig'in bu seneki en kötü takımı. Bakalım nereye saldıracak. Çarkımızı çevirdik. Sol aşağıya saldırıyor. Ama sol aşağısında kimse yok. Bir daha çevirdik. Şimdi de tam olarak sağına gidecek. Ve Adana Demirspor Beşiktaş'a kafa tutuyor. Haydi bakalım. Ya işte olayın sürprizi <laughs> bence burada. Olur da Beşiktaş Adana Demirspor'a elenirse çok büyük bir sürpriz olmuş olacak. Ha, olur mu? Bence çok düşük bir ihtimal ama Beşiktaş biliyorsunuz zor maçları kazanıp kolay maçları kaybetmesi de şu an için ünlü. Birazdan hep birlikte göreceğiz. Adana Demirspor bakalım sürpriz yapabilecek mi? Hızlı simüle dedik ve 4-2 mi? Oha! Adana Demirspor Beşiktaş'ı eliyor. Beşiktaş şaşırtmadı. Zorları kazandı. Adana Demirspor'a gitti, burada kaybetti. Robin Hood gibi zenginden alıp fakire veren Beşiktaş Adana Demirspor'a turnuvada ilerlemesi için hem bir oyuncusunu verecek hem de topraklarını vermiş oluyor. Vay be. Ben dedim abi Beşiktaş yapabilir dedim. Bunu yapsa yapsa Beşiktaş <laughs> yapardı dedim. Şimdi Adana Demirspor'u ekleyeceğimiz isim Adana'ya çok güç de katabilir. Rafa Silva'yı direkt olarak Adana Demirspor'a ekleyeceğiz. Adana'ya bak. Gitti. En önemli yerde yapması gerekeni yaptı. Rafa Silva'yı şöyle alalım. Kendi mevkisine koyalım. Sonra oynamaz mı oynamaz saçma sapan bir şey olmasın. Ve işte Sürpriz gerçekleşti. Adana Demirspor Beşiktaş'ın topraklarını fethediyor. Türkiye'nin en büyüğü Adana Demirspor. Vay arkadaş, olaya bak ya. Kaldık 12 takım. Çarkımızı çeviriyoruz. Kim geliyor? Başakşehir geldi. İşte bakalım Başakşehir ya Galatasaray'a saldıracak ya Fener'e saldıracak muhtemelen. Okumuzu çevirdik ve sanırım bu sefer Fenerbahçe'yi çekti Başakşehir. Bakalım, aynen öyle. Başakşehir Fenerbahçe'ye şöyle kıyıdan köşeden dokunuyor. Maç günü diyoruz. Fenerbahçe ilk defa maça çıkıyor. Başakşehir bakalım ne olacak? 3-2 Fenerbahçe zar zor da olsa Başakşehir'i yeniyor. Piontek, En-Nesyri, Dzeko ve Serdar Gürler Fenerbahçe yoluna devam ediyor. Başakşehir'in en iyi oyuncusu Piontek. Yani Fenerbahçe'ye de adam gerçekte neredeyse gol kralı olacak. Atalım, yakışır. Fenerbahçe'nin ihtiyacı yok ama olsun. Ve bu durumda da Başakşehir'in logosu silindi. Fenerbahçe ilk maçında topraklarını geliştirmiş oldu. Marmara ve Ege'de adından söz ettirecek bir büyüklüğe ulaşmış oldu. Galatasaray İç Anadolu'nun hakimi Adana Demirspor'la beraber. Adana Demirspor şöyle Akdeniz'de almış biraz. Galatasaray'la yarı yarıya bölüşmüşler. Fenerbahçe Marmara ve Ege, geri kalanlarda görüyorsunuz işte burada Trabzon falan gayet safe takılıyor. 3 tane şu an büyük kulüp var. Bakalım neler olacak. Başakşehir'i sildik. Şöyle çeviriyoruz. Haydi bakalım. Ve Çaykur Rizespor geldi. Rizespor nereye saldıracak? Rizespor soluna saldıracak Rizespor. Rize'nin solunda da şöyle koyduğumuz zaman Kasımpaşa var, görüyorsunuz. Rizespor Kasımpaşa maçı. Haydi bakalım. Ve maça geldik. Rizespor Kasımpaşa maçı. Alisov, Gezal. Vallahi Rizespor tehlikeli. Hızlı simület dedik. Ama Kasımpaşa yok diyor. Biz devam edeceğiz diyor. 3 golle Rizespor'u çok rahat şekilde geçiyorlar. Şimdi Rize'den Kasımpaşa'ya kimi gönderelim? Raşit Gezal. En yüksek overall'lı isim Raşit Ghezzal'ı gönderelim. Kasımpaşa'da bu arada herhalde yanlış hatırlamıyorsam 2 tane saldırıdan da gayet güzel şekilde çıktı. Van Dron geleni var. Kasımpaşa yoluna devam ediyor. Ve Rizespor'dan turnuvaya veda eden bir diğer takım. Kasımpaşa'yı da şöyle büyüttük. Vallahi ortalık karışacak birazdan. 8 takım kaldığımızda artık kazanana ikişer ikişer oyuncu eklemeye başlayacağız. Çünkü Anadolu kulüpleri sonlara kaldığı zaman hani birazcık daha güçlensinler istiyorum. Kayserispor geldi. Kayserispor kime saldıracak bakalım. Okumuzu çevirdik. Kayseri sağ yukarı gidecek. Kayseri'nin sağ yukarısında kimse yok. Bir kere daha çevirdik. Şimdi sağ aşağısında bakalım denk geliyor mu? Yapıştırdık ve Kayseri Antalyaspor'a saldıracak. Haydi bakalım. Maç günü dedik. Bence Antalyaspor turu geçecek.
Hızlı simüle dedik ve Antalyaspor turu geçiyor. Kayseri zayıf kalıyor Antalyaspor'a göre. Topraklarını da kaybetti. Bir oyuncusunu da mecburen verecek. Geçmiş olsun. Kayseri'nin en iyi oyuncusu Carlos Mane'ymiş. Antalyaspor'a Carlos Mane'yi ekledik. Ve Kayserispor'da bizlere veda ediyor. Antalya sağ yukarıda kendisine büyük bir yer almış oldu. Son 9 takım, çarkımızı çevirdik. Ve gelen takım Gaziantep. Az kalsın Fenerbahçe geliyordu. Bakalım Gaziantep nereye gidecek? Gaziantep sağ yukarı gidiyor. Acaba değer mi? Vallahi değmiyor. Gaziantep Antalyaspor'dan kurtuldu. Bir kere daha çevirdik. Tam olarak bu sefer üstü. Net olarak Antalyaspor, hiç oku koymaya gerek yok. Gaziantep Antalyaspor maçına geçelim. Antalyaspor topraklarını daha yeni korumuştu. Bir kere daha mücadele edecek şimdi. Arda arda. Rakibi Gaziantep. Hızlı simüle dedik. Ve penaltılarda Antalyaspor yine yıkılmadı. Penaltılarda toplam 2-1. Ulan kimse de atamamış be. Antalyaspor yine savundu. Yine topraklarını büyüttü. Gaziantep'ten Maxim'i Antalyaspor'a ekleyeceğiz. Antalyaspor güçlenmeye devam ediyor. Ve Antalyaspor Gaziantep'i de eliyor ve şöyle sağ tarafın tamamen sahibi oldu. Artık son 8 takım kaldık. Fenerbahçe Galatasaray derbisi kaçınılmaz gözüküyor. Bakalım kaçacak mıyız? Sivasspor belki Fenerbahçe ile eşleşebilir. Gerçi Galatasaray'la da eşleşebilir. Sivas geldi. Haydi bakalım. Sivasspor. Ooo, Galatasaray herhalde. Aynen öyle. Sivasspor Galatasaray'a saldıracak. Ve eğer ki Sivas Galatasaray'a yenilirse Fenerbahçe Galatasaray maçı çok çok yüksek bir ihtimal olacak. Ortalık karıştı abi. Yine işin sonu derbiye gidiyor. Evet, Sivasspor Galatasaray maçına geldik. Ya Galatasaray yenilecek gibi gözükmüyor. Bence de yenilmez. Hızlı simüle dedik ama. Ve burada penaltılarda toplam 3-1. Normal skorda da 4-4. Sivasspor ne zorlamış be. Osimhen izin vermemiş. Penaltılarda da Rodriguez gitmiş kaçırmış. Galatasaray yoluna devam ediyor. Şimdi Sivasspor'dan Birey Mana'yı <laughs> öncelikle Galatasaray'a gönderiyoruz. Barış Alper'le iyi anlaşırlar herhalde. Ek olarak ben Rodriguez'i göndereyim. Adam o kadar gol atmış. Demek ki simülasyonda iş yapıyor. İki ismi Galatasaray'a gönderdik. Şöyle hemen kadrosunda Galatasaray'ın güçlendirelim. Manay gelsin. Günay Güvenç yerine Berke gelsin. City'yi şöyle alalım. Yani bu adamları madem kazandı Galatasaray, kullanabilsinler. City'nin overall'ı daha yüksek. Onu ekledik. Mertens'i hemen ileri ekleyelim. Vallahi Sivas'ı da elediler. Fenerbahçe ile illa bir kapışmak istiyorlar gibi gözüküyor. Köşeye sıkıştırdılar Fenerbahçe'yi. <laughs> Yani Fenerbahçe'nin İç Anadolu'ya geçebilmesi için Galatasaray'la anlaşma yapması lazım. Bakalım orada işler kızışacak ya da Galatasaray sağ tarafa doğru gidecek, bilmiyoruz. Çarkı çevirdik. Artık son 7 takım. Bakalım ne olacak? Kim geliyor? Kasımpaşa geliyor. Kasımpaşa geldi.
Bakalım nereye saldırıyor? Kasımpaşa şöyle sol aşağıya saldıracak. Kasımpaşa da Adana Demirspor'u gözüne kestirmiş. Yani yenerse bayağı büyütecek topraklarını. Bakalım sürpriz Adana Kasımpaşa'yı eleyebilecek mi? Ama abi gerçi Adana'da şimdi Rafa Silva var. Bakalım ne olacak? Hızlı simüle dedik ve Kasımpaşa 5 atıyor. Oha! Gezal golünü atmış. Gezal'ın 2 golü var. Demek ki aldığı adam işe yaramış. Şimdi bir de Rafa Silva'yı takımına katmış olacak. Kasımpaşa garip bir şekilde güçleniyor vallahi. Adana Demirspor'dan Rafa Silva'yı Kasımpaşa'ya ekliyoruz. Ardından da Gravillon'u atalım. Kasımpaşa stoperlerini 70'lik yaptı vallahi. Gravillon'u da şöyle ekledik. Rafa Silva'yı da hemen oraya alıyoruz. Kasımpaşa bayağı güçlendi. Defansif orta saha lazım Kasımpaşa. Bakalım kimden çalacaktır. Kasımpaşa Adana Demirspor'u haritadan sildi ve burada kendisini yine büyüttü. Trabzon ya Kasımpaşa'yla ya da Galatasaray'la oynamak zorunda. İkisi de bela bence. Trabzon'un işi zor. Son 6 takım. Çevirdik. Haydi bakalım. Ve gelen takım Trabzonspor oluyor. Trabzonspor peki kiminle kapışacak? Sol tarafsa Galatasaray, sağ tarafsa Kasımpaşa ve sanırım Kasımpaşa'ya denk gelecek bu ok. Aynen öyle. Trabzonspor Kasımpaşa mücadelesine geçiyoruz. Hadi bakalım. Maç günü dedik. Eğer ki Kasımpaşa kazanırsa sağlam bir forvet çeker, hem sağlam bir kaleci çeker. İşleri iyice karışır. Hızlı simüle dedik ve ne oluyor? 4-2 Kasımpaşa. Da Costa şov yapmış. Brekalo ve Da Costa'nın golleriyle Kasımpaşa Trabzon'u değiliyor. Şimdi bir dakika. Kalecileri zayıf. Bence bir kere bizim Uğurcan'ı vermemiz lazım oraya Kasımpaşa'ya. Bence biz forvet hatlarını bozmayalım. Gidelim bize Savic'i verelim. Defansif anlamda daha da güçlenmiş olsunlar. Da Costa, Brekalo bir sürü gol atıyor adamlar. Neden biz durduk yere bozalım orayı? Savic'i ekledik. Uğurcan Çakır'ı da ekledik. Kasımpaşa vallahi bence 10 numara transferlerle yoluna devam ediyor. Yağız Sabuncuoğlu Uğurcan Çakır için İstanbul'a gidecek ama hangi takım olduğu Mayıs-Haziran ayında belli olur demişti. Demek ki Kasımpaşa'ya gelecekmiş. Burada da onu öğrenmiş olduk. Demek ki Uğurcan Çakır Kasımpaşa'ya geliyormuş. Hayırlı uğurlu olsun buradan da. Önceden biz bilgisini <laughs> vermiş olalım. Kaldı 5 takım. Çevirdik. Bakalım kim gelecek? Kasımpaşa valla aldım hızımı devam edeceğim diyor. Bakalım kime saldıracak? Sol tarafsa Galatasaray, sağ tarafsa farklı rakipler. Bakalım Galatasaray'a denk gelecek mi bu? Yani abi denk geliyor. Sol üstü Galatasaray. Şöyle koyduğunuzu farz edin. Şuradan bir bence sınırdan değiyor. O yüzden Kasımpaşa Galatasaray maçına geçiyoruz. Bakalım kim kazanacak? Valla Kasımpaşa buralara kadar çok iyi geldi. Bence şampiyon bile olsalar çok güzel olur. Hızlı simüle dedik ve oy! Kasımpaşa'nın bütün şeyi burada sona eriyor.
4-3 Victor Osimhen Kasımpaşa'yı bu turnuvadan saf dışı ediyor ama Kasımpaşa vallahi mükemmel mücadele etti. Çok çok da iyi geldi. Helal olsun Kasımpaşa'ya. Ama Galatasaray'daki Osimhen abi adam yenilmiyor. Şimdi Galatasaray'a kulüp transferleri diyeceğiz ve Kasımpaşa'dan Rafa Silva'yı ekliyoruz. Rafa Silva Galatasaray'da ve ek olarak bence Uğurcan Çakır'ı mı göndersek acaba? Savic mi Uğurcan mı? Muslera yaşlanmıştır. Uğurcan'ı gönderelim. Rafa Silva transferi de Galatasaray yine baya bir güç kattı bence. Galatasaray dehşet bir toprak kazandı ve burada Kasımpaşa'yı yok ediyor. Abi Galatasaray'a bak, tüm Türkiye'nin şu an ortasında. Allah Allah ya. Yok etti bütün şeyi ya. Bütün toprakları aldı. Kasımpaşa'yı burada sildik. Son 4 kulüp. Haydi bakalım. Çevirdik ve kim geliyor? Antalyaspor geldi. Antalya nereye saldıracak? Antalyaspor sola gidiyor ve Galatasaray. Oka falan gerek yok. <laughs> Antalyaspor kendine yaktı, attı vallahi ateş. Hadi bakalım. Evet, maça geldik. Antalya'da bakıyorum öncelikle Galatasaray için önemli bir isim var mı? Yok. O yüzden hani Galatasaray kazanırsa kimseyi eklememize de gerek yok. Çünkü eklesek de oynayacak kişiler yok Galatasaray'da. O yüzden hızlı simüle diyoruz. Bakalım belki de Antalyaspor sürpriz yapacak. Ve 4-3 Galatasaray yine 4-3. Yine son saniyelerde atıyor golü ve rakibini eliyor. Rafa Silva golünü atmış. Geldi ilk maçta. Osimhen atmış. Osimhen 2 gol atmış. Mertens de sonradan girip golünü atmış. Vallahi helal olsun. Antalyaspor da iyi mücadele etmiş ama Galatasaray'daki isimler çok tecrübeli, çok iyi isimler olduğu için bir şekilde kazanıyorlar. Galatasaray Antalyaspor'u da fethediyor ve artık bu şekilde görüyorsunuz. Haritanın sonuç takımı bu şekilde. Fenerbahçe, Galatasaray ve Alanyaspor. <laughs> Alanyaspor sağda böyle adam sıkıştı kaldı oraya. Çarkı çevirdik. Bakalım kim gelecek? Alanyaspor geldi. Alanyaspor Okta nereyi çevirirse çevirsin Galatasaray ile eşleşecek. Burada çevirdik ve bakıyoruz sağ yukarıda. Aa, <laughs> Galatasaray var abi. Adamlar inanılmaz bir fetih yaptı ya. Şuna bak. Alanyaspor çok zor bir maça gidiyor. Bakalım neler olacak. Yalnız hani görünen o ki bu işin sonu derbi ile bitecek. Fenerbahçe bu kadar safe takılıp işin sonunda bütün mevkileri, bütün toprakları acaba alabilecek mi? Bunu da göreceğiz. Alanyaspor Galatasaray maçına geldik. Maçı hızlı simüle ediyoruz ve 4-2 Galatasaray kazanıyor. Rey Manaj, Rafa Silva, Rodriguez ve Rafa Silva. Transfer ettikleri isimler Galatasaray'a turu getirmiş. Galatasaray finalde. 75'te Makuta atmış. 1-0 Alanyaspor önüne girmiş herhalde. Bakayım, yok. 2-2 gitmiş. 2-1 öne geçip Rodriguez 85'te atmış. 2-2 uzatmaya götürmüş ve Rey Manaj 60 golünü Rafa Silva ile birlikte Galatasaray'ı finale taşımışlar. Ve Galatasaray Burayı da fethediyor. Topraklarını daha da büyütüyor. İşte böyle yan çevirelim artık hani. Bu toprakların hepsi Galatasaray'ın, belli olsun. Fenerbahçe Galatasaray maçı finalde bu iki takım kaldı. Görüyorsunuz. Bakalım kim saldıracak? Hani bunun bizim için pek bir önemi yok ama saldıran tarafta Galatasaray. Fenerbahçe deplasmana gidiyor. Haydi bakalım. Şampiyon kim olacak? Bunu hep birlikte göreceğiz. İki takım dedik. Fenerbahçe ve Galatasaray. Maç günü diyoruz ve işte o an. Bakalım şampiyon kim olacak? Türkiye'nin en büyüğü kim olacak? Şu an onu göreceğiz. Hızlı simüle dedik ve 3-0 Galatasaray alıyor. Galatasaray Türkiye'nin en büyüğü oluyor burada. Fenerbahçe geldi burada da ikinci oldu. Ve işte görüyorsunuz Galatasaray burada kupayı kazanan takım oluyor. Ama Fenerbahçe hak etti mi deseydiniz hak etmemişti. Çünkü hiçbir şekilde adam akıllı kimse de maç yapmadı. Galatasaray saldırdı, savundu. Açıkçası burada kazanmayı da hak etti bence. Fenerbahçe'yi de bu şekilde ele geçiriyor. Hatta Galatasaray'ı bak şöyle bir büyütelim. Şöyle büyüttük. Galatasaray bu şekilde küçük küçük Galatasaray'ları da şöyle kenara ayıralım. Galatasaray'da helal olsun. Bütün herkese eledi. Bütün Türkiye'yi fethetmiş oldu. Tebrik ediyoruz. Daha çok bu tarz videolar istiyorsanız bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bence gerçekten keyifli oldu. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Diğer bölümlerde, diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.